Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi benim odam çok dağınık. Ben de orayı düzgün yapmam lazım. Çünkü yani ojelerim, rujlarım, her şeyim ama her şeyim, gözlüklerim, kolonyam, eşyalarım, kalem kutularım, kıyafetlerim, bütün eşyalarım gerçekten her yerde. Size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi gerçekten. Evet. Burayı Allah'tan dağıtmamışım. Gerçekten çok iyi bir şey. Ama burada biraz dağınık gördüğünüz gibi. Bakın yani <laughs> mutfak demişim. Makyaj malzemelerimin yarısı buralarda. Gerçekten yarısı burada. Gördüğünüz gibi ojelerim, rujlarım, her şeyim burada yani. Gerçekten. Şuna bakar mısınız? Kabım bile burada. Hemen başlayalım, çok sabırsızım. İlk arkadaşlar şu takılardan başlamak istiyorum. Çünkü biraz onlar zor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kolyem. Onu da buraya koyuyorum hemen. Bunu kim almıştı bana ya? Birisi almıştı. Evet. Tamam, bunu hemen şuraya bir şekilde koyacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biraz ses geliyordu. Onu kıstırdım. Kıstırdım demişim. <laughs> Kıstım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şunları hemen şunun içine koymak lazım. Gördüğünüz gibi göz kalemim, rujum, kalemim, yani göz kalemi gene aynı şekilde. Bunun adını unuttum, pardon. Ojem, ay rujum, bu da benim göz kalemim. Bu da yani tırnaklara şey yapılan. Bakın küçücük göz kalem ama gerçekten bunu atamam çünkü benim hatırası var resmen. Bu da benim bir şeyim. Evet, şimdi şu takma tırnaklar ve içindeki olan bir şey. Onu buraya koyacağım. Bir dakika. Şimdi makyaj malzememi. Şunu da alayım. Bunun ne olduğunu size sonra anlatmak istiyorum. Kremlerim. Bir dakika. Şunu alayım da. Hani bozuluyor ya, o yüzden. Arkadaşlar niye masam küçük? Çünkü odam küçük. Hemen göstereyim size, bakın. Oda küçücük. Bu kadar oda. Şurada da kapı var. Bu kadar oda. Bana sığmaz. Bakın burada da şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada benim cam kemakan <laughs> diyemedim ya. Balkonum var. Orada böyle bir şekilde.
Oda işte. Normal oda. Böyle. Ha bura arkadaşlar YouTube köşem. Buraya daha bir sürü çerçeve alacağım. Her şey alacağım. Daha bura bitmedi yani şu anlık. Evet arkadaşlar devam edelim. Aa, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim gerçekten. <gasps> Benim şirinem düşmüş mü? Düş. Düş geber. Her neyse şimdi ojelerim, rujlarımı topluyorum. Ben niye ojeyle ruju karıştırıyorum anlamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Bu da benim pamuğum çünkü asetonu silmek lazım. Asetonun bittiği için çok oje yani sürmüyorum. Direkt kazıyorum çıkarmak için. Çünkü asetonum bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Alacağız ama korona olduğu için dışarı çıkamıyoruz. Allah'tan 13 Mayıs'ta dışarı çıkabildiğimiz için yani alabiliriz. Herhangi bir şey. Ay burada kartlarım varmış. Pardon bir dakika. Şu an gerçekten böyle bir şekilde tutmak zor. Bu da benim tırnak yapıştırıcım. Evet, şunu hemen kapatalım. Burada çok işimiz yok. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi ben bu asetonlu bir de kolonyamı alıyorum. Tabi alırsam, alabilirsem. Gerçekten çok zor. Bir dakika. Arkadaşlar şurada gördüğünüz boş yeri hemen dolduruyorum. Evet yaptık. Şimdi bir tane daha ojem kayıp. Balkona bakmak istiyorum. Evet buradaymış. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ev yaptık babamla Haribo. <laughs> Şu an reklam yapmış gibi hissediyorum kendimi. Burada kapanıyor aslında da bir dakika. Hemen kapatalım. Kapağımızı kapatmak lazım. Kapattım. Şunu da atıyorum. Kaç odalı? Şurada bir tuvalet olacak. Onu şey yaptım. Yerinden kaldırdım. Burada benim bilgisayarım var. Burada şeyim var. Çiçekler var. Annemin deli minnoşları yani çocukları <laughs> resmen. Burada böyle kocaman bir manzaramız var. Çiçekli. Gerçekten çok güzel. Şuna bakar mısınız? Çok güzel buraya. Ben seviyorum. Burada oyun oynuyoruz biz. Şöylece koşuyoruz. Geliyoruz. Dışarı çıkma yasağı olduğunda sadece buraya çıkabiliyorum. Başka hiçbir yere çıkamıyorum. Çünkü bura yani çok iyi. Ama kimseyle asla temas etmiyorum. Asla temas etmiyorum arkadaşlar. Korkmayın. Şu çimenlerde biraz böyle geziniyorum. Geziniyorum. Pıt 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 pıt. En az kaç saat sürüyor bilmiyorum. Şurada kuşlarımız var. Orada bak tavuk var burada. Orada kuşlarımız var. Onlara bazen bakıyorum. Onlar da geziniyor burada. Şurada gördüğünüz turuncu yer. Bazen oraya gidiyorum ben. Evet. Bu kadar.
Evet, burada benim çantam var. Yani valiz olarak kullandığım bir çanta aslında. Çoraplarım da çok yakıyor. Vıdı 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 vıdı. <laughs> Burada benim Barbie, bütün Barbie eşyalarım var. Seti meti her şeyi var. Burada gördüğünüz gibi böyle her şeyim var yani. Ama burayı daha tanıtmayacağım. Çünkü arkadaşlar tanıtmak istemiyorum. Bir de dedim size 20 abone olduğunda şey yapacağım. Ananı kırıldı mı lan bu? Ha tamam. Şey yapacağım dedim, tanıtacağım dedim. Bir de makyaj setlerimi tanıtacağım dedim. Ama artık gördünüz. Onu yapmayacağım. Evet. Bu ne ya? Of, kalem kutum şu an bomboş. Şuna bakalım. Oh my god. Yapma be. Yapma be. Niye burada bunlar? Bir dakika, bunun içinde ne var? Ha, şunu alıyorum. Bazen krem sürüyorum ya buna. Şurada kalsın. Hı. Şu an arkadaşlar biraz yoruldum. Hem konuşmaktan hem de toparlamaktan. Arkadaşlar saat 5. Normalde ben size demiştim ki 12.30 gibi bir şey çekeceğim demiştim anneme. Size dememiştim pardon. 12'de anneme demiştim 12'de falan çekerim en az demiştim. Ama çekemedim. Hem kahvaltı yaptım hem derse girdim. Sonra ödevlerimi yaptım. O yüzden arkadaşlar bayağı saat geçti. Şu an saat 5. Öyle demek istiyorum arkadaşlar şu an. Hemen bunu da kapatalım. 1, 2, bir dakika sihir yapacağım. 1, 2, 3, 3. İşte. Kapandı. Her neyse, bunu şimdilik nereye koyacaktım ben? Ha, dolabıma koyalım. Gidip dolabıma koyacağım. Masallara inan, hayatın renklenir, süper bir kahraman. Oo, gelmeyin gelmeyin lütfen ya, gelmeyin. Bir sürü kitap var, şuna bakar mısın? Aa, gelmesene ya. Masallara inan, hayatın renklenir, süper bir kahraman. Alırsın kim bilir, korkular bir anda kaybolur. Maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur. Masallara inan, hayatın renklenir, süper bir kahraman. Bura benim masam. Dur şuraya koyacağım bunu. Şuraya koyacağım bunu. Hemen götürüyorum. Bıdı bın dıdı bın dıdı bın. Oha, şirinem altından çıktı. Her neyse, şunu düzenleyelim. <coughs> Of dur ya. Ayıcık burada ne arıyor? Ne arıyor burada ayıcık? Ne arıyor burada ayıcık? Ay. Bunu nasıl yapıyoruz? Ben hiç beceremem şunu. Beceririm de yatak düzenleme tabii ki de yaparım. Aşırı derecede temizlik gibi bir şeyim ben. Yani ne de bileyim, ne diyeyim size, temizlik hastası gibi bir şey.
Çok şeyim. Yani her yeri toparlıyorum manyak gibi. Delirdim mi? Manyak mı oldum anlamadım. Hala buraya yastık gelecek ya. Hala buraya yastık gelecek. Pazardan tabii. Aha, burada eşyalarım ne arıyor benim? Onları da hemen koyalım arkadaşlar. Dün giymiştim ben bunları değil mi? O zaman yıkansınlar. Evet, yıkanmaları lazım. Bu atlet ne arıyor burada? O da yıkansın. Evet, fiş makinem. <laughs> Fiş makinesi diye bir şey mi var lan? Dur. Bunun adı makine. <laughs> Adını hatırlayamadım. Şimdi bu kartlarımı şuraya koymak istiyorum. Oo, çok güzel getirdiler ha. Şunları da hemen sepete atacağım. Burada da kitaplarım var. Şurada benim şu an ayağımla gösteriyorum. Şu an elimde kıyafetler olduğu için normalde elle gösterirdim. Şunu düzenliyorum. Burada kağıt var. Burada kitaplarım var. Yarısını okuyorum, yarısını okuyamıyorum. Burada bandım var. Normalde bir şeyler yaptığım için. Burada kocaman bir dolap var. Üstünde dünyam var. Saatim. Şu ana kadar düzgün oldu. Gerçekten. Şu ana kadar düzgün olduğunu düşünüyorum. Burada böyle renkli değişen bir şey. Göstereceğim onu. Dur. Burada melodikam var. Melodikam var. Diyemeden. Her neyse. Bu niye açık? Bir dakika. Bu niye açık? Aha, kavga mı oluyor lan? Kesin kavga oluyor ha. Kavga oluyorsa çok iyi ha. Şimdi bu beyaz şeyleri beyaz sepetine atıyoruz. Ay. Bunun her şeyi çıkıyor ya. Her şey çıkıyor ya. Bunu değiştireceğim artık ya. Yeter ya. Her neyse. Bu siyah şey ise siyah şey atıyoruz. Siyah şeyimiz şu an boş. Bomboş. Gördüğünüz gibi tuvalet. Ama buraya da lavabomuzu daha şey yapmıyorum. Bravo benim. Oy oy. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Her neyse. Bu kadar arkadaşlar. Videoma beğendiniz mi? Evet, bayağı burayı da toparlamam lazım. Aa dur, bu şeyi de toparlayacaktım burayı. Balkonda toparlamam lazım. Unutmuşum. Evet. Ne oluyor ya dışarıda? Gerçekten bir şey oluyor. Ses geliyor dışarıdan. Dur. Sessiz olalım. Dinleyeceğim. Ne diyor? Ne diyor? Duymuyorum. Eskici mi diyor? Ekmekçi mi diyor? Pideci mi diyor? Adam ne yaptı lan? <laughs> Arkasına yaslandı adam.
Ses gelmiyor. Ezan okunuyor aziz Allah. Aa, tavuklar koşuyor. Nerede? <laughs> Kaçıyorlar lan. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey bu yer burada. Gördünüz mü? Camda benim yansımam var. Ananana. Ananana. Annemin bebekleri. Gerçekten annem bunları çok seviyor. Ben seviyorum. Hemen size tanıtayım. Kılıç çiçeği gibi bir şey bu. Bunun adını şu an hiç bilmiyorum. Kılıç çiçeği galiba. Bu annemin diktiği kocaman bir limon. Bunu hiç vermiyor. Kimseye vermiyoruz. Bunun adını... Bu da limon. Bu da limon. Bu... Aa, hiç bilmiyorum. Gerçekten bak hiç bilmiyorum. Bu da benim saç şeyim. Burada her şey var. Dolabın içindeki şeyleri asla <laughs> göstermeyeceğim. Evet, kaç tane sandalye var lan burada? 1, 2, tabure de say 3, 4, 4. Çünkü 4 aileyiz. Ben, abim buraya kesinlikle. Ben şu cam yanının oradaki sandalyeye. Annem buraya. Yo, babam küçük yere oturduğu için ben kesinlikle küçük yere, babam buraya. Evet. Normalde annem buraya oturuyordu ama olsun. Burada çok toparlanacak gibi bir şey yok ama bunlar var. Bu kalsın ya. Abim giyer bunu. Her neyse. Oo, benim canım hırkacığım burada kalsın. Akşam oturuyorum ben burada. Akşam burada var ya. Her gün oturuyoruz. Abim bilgisayarda şey yapıyor filan. Şimdi bilgisayarımızı kapatalım arkadaşlar. Arkası çok güzel değil mi? Desenli bir bilgisayar olduğu için çok seviyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Normalde tabletimiz vardı ama abim aferin ona hepsini kırdı. Babam aldı tablet, onu kırdı. Bir. Sonra babam bir daha tamir ettirdi, onu kırdı. İki. Sonra babam eninde sonunda yaptırdı ve de sattı. Abim çok kırdığı için. Neden böyle oluyor anlayamıyorum. Sattık yani. Bayağı sattık ya. Gerçekten bayağı sattık tabletimizi. Ya tablette bizim bir tane oyun balığımız vardı. Onları yapıyorduk. Benim iki tane turuncu balığım vardı. Abimin tam 3 tane, yok 4 mü 3 mü bilmiyorum ama 3 tane siyah ve turunculu bir balığı vardı. Gerçekten onu unutmadık. Çok seviyoruz ya. Her neyse arkadaşlar. Herkese bay bay. Bu gibi videoları istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyorum. Herkese bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar gerçekten kendime sözüm var. 24 abone, ya 24 demişim. 20 abonem olursa gerçekten arkadaşlar o oda turunu ve Oda turunu ve şey yapacaktım. Aslında oda turun odamı da gördünüz aslında. Makyaj malzemeleri de şey yapacaktım. O kadar. Arkadaşlar bu arada korona bittiğinde dışarıda arkadaşlar saklambaç oynayacaktık. Onu da size söz vereyim. Yani söz vermeyeyim de belki korona bitmez diye düşünüyorum. Ama inşallah biter. Öyle düşünüyorum. Herkese bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Herkese bay bay.